Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Town Mystery oynuyoruz. Yani bu oyunda çeşitli gizemleri çözmeye çalışıyoruz. Çeşitli işte oyuna girince tam olarak anlarsınız. Özel dedektifsin. Babanın hemen gelmen gerektiğini belirten mektubunu aldıktan sonra yakındaki bir şehre gittin. Ona ne olmuş olabilir? Şehre giden yol trafik bariyeriyle kapatılmış. Trafik bariyeri kapalı. Kumandasını bulmalıyım. Burada öğretiyor bize pencere. Burada hiç kimse yok gibi. Bir şekilde içeri girmeliyim. Ha, kamerayı böyle çeviriyoruz. Kapıyı tıkla. Kapı asma kilitle kilitli ama bir şey, açacak bir şey bulmalıyım. Evet, öğretiyor, kapıya tıkla. Yerini değiştirmek için kapıya tıkla ya da navigasyon ikonuna tıkla. Girdim. Yerini değiştirebilirsin. Değiştirmek için sağ, tamam. Boş. Okey. Şimdi burada bilgisayar var. Aa. Bakayım şifre. Ha, bekle, bekle. Bilgisayar şifresi mi bulacağız? Yok. Telefon var. Aa. Giriş şifresi girdikten sonra değiştir. 2134 o zaman şifre. Veya şey de olabilir, bekle. Şifreyi nereye gireceğim ki? Arabam, onu biliyoruz. Şifre, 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 şifre. Çöp kutusunda mı lan? Dur bekle. Çöp kutusunda bir şey yok. Şu iş notu, iş notu, iş notu, dosya, hizmet dışı. Mouse'da da bir şey yok. Burada bir şey yok o zaman. Ama şifreyi nereye gireceğiz? Turn back. Geri dön. Şuraya mı? Lan ilk bölümden bu kadar zorlanıyorsak. Şifreye girecek yer yok. Geç lan, del geç işte. <laughs> Del geç işte lan bariyeri. Lütfen. Aa, yer buldum. Yo, aynı yer. Aynı yer ama şeyi çevirmemişim ki. Bu dolapta ne var? Alalım. Tuvalet kağıdı da lazım. <laughs> Merdivende. A şifre. Neydi? Girdikten sonra değiştir. Yani bu 1. Bekle bir 2 1 3 4'ü deneyelim. 2. Dur hayır. 2 1 3 4'ü bir deneyelim lan.
Olmadı. Ama şey yapacağım şimdi. Şu 1'in 1 2 şuraya gidecek. 1 en başa gelecek. 2 3'e gidecek. 1 4 2 3. 1 4 2 3'ü deneyelim. Ama dur ya, bunun elektriği var mı? Çünkü şey görmüştüm. Bozuk gibi. Önce bunu kapatmam lazım. Kapa. Tamam, şimdi tamir et. Okey, şimdi mi gireceğiz? Şimdi açabiliriz. Okey, şarteller açıldı. Kahve lazım tabi. Mikrodalga fırının içinde de bir şey yok. Tam şimdi deneyelim. Okey, 1 4 2 3 oldu mu? Olmadı. 2 1 3 4'ü yine deneyelim. Girmek için bir şey mi yapmam lazım? Tam girdim işte. Ne var şimdi? Aa, şey açıldı lan, bilgisayar. Tam buraya gireceğiz herhalde şifreyi. 2 1 3 4 olmadı. Şey yapalım şimdi. 1 buraya, 2 şuraya, 1 4 2 3. Okey. Bunlara girmeyelim. <laughs> Bu boş. Bu. Asma kilit şifresi 3569. Okey. 3 5 6 ve 9. Açtık. Burada çıkabiliriz çatıya. Burada ne var? Kapalı burası. Burası açık. Burada ne var? Bazı kablolar ve borulara hiç dokunmamak daha iyidir diyor. Dokundurmuyor. Ne yapacağım ki ben burada o zaman? Aletlerden mi şey yapacağım?
Altta başka bir şey yok değil mi? Bu. Trafik kontrol engeli devre dışı. Bağlantıyı kontrol edin diyor. Yani bağlantıyı kontrol et. Bağlantı nerede? Tam bağlantı şey de borulara dokundurmuyor ki. Dokun lan, ne olacak? Dokun. Bir inelim. Şu arkada bir şey, bir boru gördüm. Şu şuna bağlı. Bununla bir şey yapacağız da. Şuraya bir yine bakayım. Buralarda mesaj. Deney yapılırken şifre. Tamam. Instagram'a falan gireceğiz. Evet, devam ediyoruz. Küçük bir aksaklık çıktı. Şu Instagram simgesine tıkladım. Siz tıklamayın. <laughs> Burada bir şey kalmadı. Abi hiçbir şey yok yani. 8 dakika oldu ve hala ben hiçbir şey bulamıyorum. Burada hiçbir şey kalmadı hala. Şunu tam ekrana alayım. Buna dokundurmuyor. Burası kapalı. Nasıl açacağım? Şurasına gidebiliyor mu? Şu güneş panellerine de gidemiyorum. Abi dokundurmuyor ya. Dokun işte, ne olacak? Sinir oldum ya. Buralara kesinlikle baktık.
Yok yani. Benim mi kaçırdığım bir şey var? Bu ne? İpucu. Evet. Masanın çekmecesinden gri anahtarı al diyor. Çekmece mi vardı lan orada? Hikaye kitapları burada, tuvalet kağıdı. Şurada haplar var. Okey. Şimdi gidebiliriz. Bir ipucu almak zorunda kaldım. Şunun da şuraya açalım. Evet, kabloyu yerine taktık. Şimdi şey olacak herhalde. Şurada hala bir şey yok. Okey. Galiba şimdi şu bilgisayara dön. Bilgisayarı açıp oradan şeyi açabilirim galiba. Ve açtık. İşte bu. Evet, devam edelim. Reklam çıktı. Şehre giriş kapatılmış. Burada nere oluyor? Onu oynadık. Ne oluyor? Video 12 dakika olmuş. Evet. Burada bitirsek mi? Neyse. Burada bitirelim en iyisi. Evet, tırmanmak için şey yaptık. Bu aklımızda bulunsun. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.